Pencere kenarında demlenirken geceyle, yanağımı okşayan acı bir rüzgar eser. Sokaktaki canlılar koşarken aceleyle, kulaklarını dikip neden sesini keser? Acaba kaç yoksulun tütüyordur bacası? Tazecik gelinlerin solmuş mudur kınası? Okşadı mı yetimin saçlarını amcası? Doymuş mudur nefese hasta olan akciğer? Kurmuş mudur bezirgan caddeye tezgahını? Sökmüş müdür acaba avının iflahını? Aşıklar sevdiğine yaparken semahını, sarmış mıdır cihanı huzur veren atmosfer? Bahane bulurken arzı terk edenine, kaç can veda etmiştir emanet bedenine. Beleş lokma giren de harami ödenine, hesapla dolmuş mudur sol yanındaki defter? Sayınlar meclisinden çıktığında kararı, dolacaktır mutlaka öfkeyle zam duvarı. Kargalar bülbüllere çeke dursun ayarı. Su yürür, filiz verir, düşüncede ilkbahar. İmsağa yaklaşırken kirpik kepenk indirir. Yalan dünya yükünü omuzuma bindirir. Şinel senin bu halin karaniyi andırır. Ancak huzur bulursun sardığında kara yer. İmsağa yaklaşırken kirpik kepenk indirir. Yalan dünya yükünü omuzuma bindirir. Şinel senin bu halin karaniyi andırır. Ancak huzur bulursun sardığında kara yer.